Merhabalar Akrep burçları ve yükselen burcu Akrep olanlar. Şubat ayı duygusal kökler ve güven temaları etrafında şekilleniyor. Kova burcundaki tutulma ev, aile ve içsel güvenlik alanında yeni bir başlangıcı işaret ediyor. Taşınma, evle ilgili değişiklikler ya da aile dinamiklerinde bir dönüşüm gündeme gelebilir. Bu tutulma sizlerin güven duygusunu dış koşullardan çok içsel bir yere taşınmasını ister. Eski duygular, refleksler yerini daha bilinçli tepkilere bırakıyor. Bu süreç içsel gücün yeniden inşa edilmesiyle ilgilidir. Satürn ve Neptün'ün Koç burcundaki kavuşumu iş, sağlık ve günlük düzen alanında bir test süreci başlatıyor. Emek verilen sonuç verirken ihmal edilen alanlar da görünür hale geliyor. Disiplinli bir yaşam düzeni kurmak bu dönem en büyük anahtar olabilir sizler için. Ay sonunda Merkür Retrosu aşk, yaratıcılık ve kalpten gelen konularla ilgili bir iç değerlendirme süreci getirebilir önünüze. Güzel ve farkındalık dolu bir ay olsun. Sevgiler, hoşça kalın.